Evet, merhaba. Yine bir sığınmacılar konusunu biraz üstünden geçelim dedim. Biliyorsunuz sığınmacılar konusunda, yani Suriye ve Afganistan'dan gelen sığınmacılar konusuyla alakalı en başındaki tavrım şu: evet, sistemsel olarak yanlışlıklar var ama ülkelerinden işte savaştan dolayı yaşam alanı oluşmayan, yaşam alanları mahvolmuş insanları sınırdan geriye çevirmek, hepsini insanlık dışı yöntemlerle bunları yapmaya karşı çıktım. Sınır dışı edilmesi gerekenler edilmeli dedik, her zamanki edilmeli. Şimdi şöyle bir olay oldu. Suriye'de tabii <laughs> malum güçler her istediklerini aldıktan sonra şimdi Suriye'yi güvenli bölge olarak görüp bazı ülkeler kendi ülkelerindeki sığınmacıları, hatta bir ülke 35 bin sığınmacının oturma iznini iptal edip ülkelerine geri dönmesini istedi. Cumhurbaşkanımız da bu konuyla alakalı ve bazı yetkililer işte ülkelerine sağlıklı bir şekilde geri dönmesi gerekenler de döner gibi açıklamalar yaptı. Makul bir açıklama. Ben de buna katılıyorum. Şimdi yalnız şu var, hangileri geri gönderilecek, kimler kalacak? Yine parası olanlar kalacak. İşte büyük parası olanlar, oturanlar, yani kanunlara karşı gelmedikleri sürece kalacaklar. Niye? Onların paraları var, ev aldılar, vatandaşlık alabilirler. Nasıl savaşlarda olan hep mazlumları oluyor? Aslında ağır işçilikte çalışan, yokluk içinde çalışan, kirpas içinde çalışan, belki de kalmayı en çok hak edenler maalesef böyle bir yaklaşımla ülkeniz artık güvenli, oraya gidin. Yani adamlar buraya geldi, işte düzenini kurdu, çocukları bir intibak etti, etmedi. Ya kurallara da uyuyorlar ama onlar çalışıyorlar, işçiler ve güçleri yok. Ne olacak? Yine olan her zaman olduğu gibi, Ukrayna Savaşı'nda olduğu gibi zavallı halkı oldu. Bu geri yollama, yani oturum izni iptal etmek ne demek biliyor musunuz? Ben 5 yıl bir farklı ülkede yaşadım. Bir çalışan olarak yaşadım. Ne kadar güçlü olursanız olun, eğer o ülke size oturma iznini vermiyorsa yarı yarıya birazcık da deport etmiş demektir. Yani turist vizesiyle gidip gelirsiniz. Ama iş yeriniz de olsa, yani milyon dolarlık yatırımlarınız olsa size ya vatandaşlık vermesi lazım ya da oturum izniyle. Bazı ülkeler mesela her yatırımcıya vatandaşlık da vermiyor. Öyle bir ülkedeydim ben. Şimdi yatırımcı değildim, profesyonel çalışıyordum. Şimdi bu geri yollayışlar ne kadar adaletli olacak? Yani benim de oturduğum yerde bir sürü yabancı uyruklu var. Ev almışlar, paraları var. Onlar rahatlar. Ama bak kültürü bana uymuyor. Ama parası var diye kimse hiçbir şey söylemiyor.
Yani ben evime girerken lüks bir sitede evime asansörden girerken yani böyle nefesimi tuttuğum günler oluyor. Apartman dairenin içinden koku geliyor mesela. Böyle oluyor bazen. Veyahut da işte ortak peyzaj alanımız var. Burada balkondan bir şeyi silkelemek yasak. Her yerde yasak. Ama ben balkonumda böyle tavuk şeyi, kemikleri bulmuş insanım ki çok kötü şeyler bulanlar var. Kulak temizleme şeyi ve biz bu lüks sitede oturuyoruz. Ve üstüne altına baktığında veya alt katım benim yabancı uyrukluydu. Evet, şikayet etmek zorunda kaldım. 2 defa ihtar aldılar gürültüden, sabahın 5'inde bağırmalar, şunlar bunlardan. Ha, bu Türk insanında yok mu? Var. O da var ayrı ama konu nereye gelecek? Gerçekten yaşam mücadelesi veren, buraya sıfırdan gelmiş, ağır işlerde çalışmış, sanayide çalışmış, tarlada çalışmış, yük taşımış, hamallık yapmış ve yapmakta olan ve kötü de bir etrafa bir şey yapmamış olanlar bunun arasında gidecek. Bunun dengesi nasıl kurulacak? Ben bunu merak ediyorum. Evet gitsin, ben de diyorum. Bakın mülteci ve sığınmacı konusu uluslararası bir konudur. Osmanlı'dan beri vardır. Benim ailem de muhacirdir. Yedi göbek Saraybosna'dan. Bu böyledir. Mesela mübadiller vardır. Efendim göçmenler. Mesela göçmenler onlar sosyoekonomik nedenlerden dolayı gelirler. Yani ülkesindeki sosyoekonomik durumu beğenmeyip gelirler. Nasıl zamanda Almancılar bizden gitti, gurbetçiler, Fransa, İngiltere gurbetçi diyoruz mesela. Onlar da Türkiye'deki sosyoekonomik durumu beğenmedikleri için kalktılar o ülkelere gittiler. Onlar da göçmen. Mesela düşünün onların orada hayatları var, çocukları var, o var, bu var. Şu anda onların vatandaşlığı olmayan diyelim birilerinin sınır dışı edildiğini düşünün. Onun gibi bir şey. Yani bu iş aslında o kadar önemli ki evet gitmesi gereken gitmeli ama zenginler ve görgüsüzler. Çoğu görgüsüz, kusura bakmayın. Yani inanın fakir olup çalışan sığınmacılar, Suriyeli, Afgan görgüsüz değiller o kadar. Eğitimsiz olabilirler, cahil olabilirler. Kötü iş yapanları söylemiyorum. Yaşam alanlarında olan. Olabilirler. Onlar da kendi ülkelerinde zaten paraları olmadığı için öyle kalmış. Ama bu ülkede yaşayan sığınmacıların zenginlerinin çoğu, hepsini demiyorum, çoğu paraları var, her imkanlara sahipler ve zenginler ve görgüsüzler, kusura bakmayın. Şimdi ben buna sosyolojik olarak baktığımda Ülkeme faydası olacak kişilerin maddi değil, manevi. Mesela çok iyi bir doktorun burada kalmasını isterim. Çok iyi bir mühendisin burada kalmasını isterim ki Batı da böyle bakıyor. Madem ki bir eleme yapılacak, çok iyi bir torna ustasının, çok iyi bir mobilyacının, çok iyi çiftçilik bilenin, sadece üst grup meslekler demiyorum yani o diğer meslekler demiyorum, doktorluk falan üst grup diye şey olur. Onun biraz altına indiğinizde, sınıflandırma olarak söylemiyorum yani, en başta akademik olarak bakılır bu işlerde. Sonra alta doğru inersiniz. Mesela en iyi tesisatçının, en iyi doğramacının, değil mi? Şeyin de bir reytingi tutulmalı. Suça karışmamış, olmamış, bu olmamış. Ben bunların ülkemde kalmasını isterim. Bu nasıl ayıklanacak? Mesela Fatih'te oturuyor benim annem. Apartmanın yarısı yabancı uyruklu. Ev almışlar orada. Şu 250 bin dolar davası. Sonra şimdi 400 bin dolar oldu. Ama ne kadar sağlıklı. Çünkü o 400 binse pat emlakçılar bir operasyon. 2 milyonluk evler oldu yine 400 bin, 404 milyon. Şimdi böyle bir sınıflama nasıl yapılacak? Çok merak ediyorum. Burada yine hakkıyla yapılacak mı? Hayır. Parası olanlar düdük çalmaya devam edecek. Bu böyle. Adam geliyor. Bu ben kiracıyım burada ama burada takladanak onun için 6 milyon para vermek önemli değil. 6 milyon verip 7 milyon verip daire alıyor. Hatta 3 tane alıyor. Dolduruyor çoluğunu çocuğunu, oturuyor ama biz burada uğraşıyoruz. Yani kafemizde otururken yandaki masanın üstünde uğraşıyoruz. Sonra adam parası var, lüks arabası var. İş yeri de kuruyor burada. Bunu yapıyor. Şimdi bu işin adaletli kısmı önemli. Yurt dışında yaşayan Türkler için de bu geçerli. Yani adamın yatırımı var, adama sen ülkeyi terk et diyor. Mesela adam bakkal açmış diyelim, orada bir yatırım yapmış. Çoluk çocuğuyla ona git diyorsun. Evet, bir şekilde geri gidişler olmalı ama bence çok iyi bir fizibilite yapılması lazım. Tekrar ediyorum, daha önceki videolarımda dedim ya, bundan 10 sene sonra böyle musluğunuzu sıkacak adam gelip sizden 1000 lira 10, yani o zaman bilmiyorum ne olacak, atıyorum 100 dolar isteyecek, biliyor musunuz? Çünkü bizim kendi insanımızda iş beğenmeyip çocuklarını yollamayıp, daha önceki videolarımda söyledim, bu işleri gerçekten ustaları var. Yani olayı siz baktığınız zaman hemen üst grup olarak nitelendiren doktor, mühendis, avukat falan. Evet, bunların da mesela sağlık sektörü için önemli bence. Bu aynı zamanda kendi iç dinamiklerin içinde, yani kendi Türk vatandaşlarında da doktorlar bak habire ayaklanıyor ya. Bir diyor, 6 gün iş bırakacağız. Bu ne demek, siz nasıl Hipokrat yemini ediyorsunuz ya? Bu konuya ayrıca değineceğim. En azından bir alternatif oluşur. Bunu yurt dışında böyle yapıyor. Yani aldıkları kişileri seçiyor. Bunların iyilerine git denmemesi lazım. Aynı şekilde oturduğunuz yerde evinizde bir tesisat patlamadığı sürece tesisatın önemini hiç düşünmezsiniz.
Anlatabiliyor muyum? Elektriğiniz patlamadığı sürece düşünmezsiniz. Dolabınız yaptırılmadığı sürece mobilyacının önemini düşünmezsiniz. Ya da bir mobilya yaptırıp Allah'ın cezası bir mobilyacı getirip bunu taktığında iyi bir mobilyacıyı düşünemezsiniz. Tarlanız varsa orada istikrarla çalışan birisini işiniz olmadığında düşünemezsiniz. Ama iş bunu tekrar ediyorum, bu dizayn içinde sadece doktor, mühendis gibi gruplar haricinde çiftçi, tesisatçı, mobilyacı, doğramacı, anlatabiliyor muyum? İnşaat işçisi, hamal çok önemli. Eşyanı taşıdın. Ay, ne taşınacaksın? Ne lazım sana? Eşya yük taşıyacak adam lazım. Bunlar dahi tabii ki bakacağım GBT'sine, durumuna ve ona göre bunları da ayıklamak lazım. Ama sıradan gelir durumuna göre insanları veya işte onlara bir şey olmayacak öbürleri ve adaletsizliğe ona da karşıyım. Evet. Maalesef para sahibi olmak, görgülü olmak anlamına gelmiyor. Türkiye'de de bu var. Kendi içimizde de var. Hani bir söz var ya, kroyum ama para bende. Grubuyla uğraşıyoruz. Veya diploma sahibi olmak, eğitimli olmak anlamına gelmiyor. Biz onlara diploma almış cahiller diyoruz. Bu olayda da geri gönderilmeler başlayacaksa yes, okay. Katılıyorum. Gelirken de insanlık dışı bir şekilde sınırdan geri itilmesine diğer ülkelerin yaptığı gibi, o bir tane gazetecinin ayağına çelme taktı ya adamı çocuğuyla düşürdüğü gibi olaylara hep karşı çıktım. Sınırda zaten o gelenler alınıyor, sayılıyor, yapılıyor, ediliyor. Orada kamplar var, göç idaresi var. İnsan, evet şimdi de geri yollanacaksa aynı insani normlar içinde ve benim ülkemin bu dünyada böyle. Amerika'ya git, Amerika mülteci ülkesi kardeşim ya. Amerika tarihi olmayan bir ülke. İngiltere ilk önce gemiyle götürüyor, o getiriyor. Toplama ülkelerden yapılan bir topluluk ve dünyaya hükmolmuş. Almanya'da da var, Fransa'da da var, bir sürü gurbetçi var. Empati yapın ya, sizin ailenizde mutlaka bir tane yurt dışında yaşayan vardır. Tam oraya alışmış, düzen kurmuş ve sınır dışı edildiğini, ya şeydir o ya, deporttur yani, oturma izni vermemek. Sonra turistlik vize de vermez adam keyfine. Bu böyle, niye vermiyorsun da diyemezsin. Diplomaside böyle bir kural vardır yani, adam sana diye sana ne der? Açıklama isteyemezsin yani, istesen de sana ne der? Diplomasi böyle bir şeydir. Yani başka bir ülke sana niye vermediğini açıklama zorunluluğunda değil. Sana yani keyfi isterse cevap verir buna.
Bence bu konu hemen o hadi hepsini yollayın gitsinler değil. Kendi ülkemde benim şu anda gençliğin sorunu oturduğu yerden para kazanmak, internetten influencer olmak, internetten onu satayım, bunu satayım. Yarın sen tesisatçı bulamayacaksın. Onu cidden bulamayacaksın. Bak sanayiye gidiyoruz, bu kadar program yaptık, arkadaşlarım var. Gerçekten yabancılar olmasa ben bu işi yürütemeyeceğim diyor. Çünkü geliyor çocuklar, ya ailesi aa canın mı çıkacak senin gel. Eskiden eti senin kemiği benim mantığı vardı mecazi anlamda ama o bir iş öğretmekti. Şimdi bunu bir dengesi, tekrar diyorum. Her meslek grubunda kendi GBT'sine bakılarak verimli ve sağlıklı insanları burada bırakmak lazım. Geri yollanacaklar. İyi araştırılırsa, bizim MİT'imiz çok iyi, emniyetimiz çok iyi. İyi araştırıldığı zaman vasatları yollayın abi geri. Zaten vasat orada da vasattır. Vasatları yollayın geri. Bir de çok zenginlerin içinden seçin. Onları yollayın. Evi de olsa yollayın mesela. Yollayın, evi de olsa yollayın. Evet, bu konu çok hassas. Adalet terazisi içinde ve ülke menfaatleri içinde bunu değerlendirerek yapmak lazım diyorum. Hepinize sevgiler. Şu doktorların iş bırakmasıyla alakalı da yorumlarımı sonraki videolarda. Bir de çok soru geliyor. Aleyna Tilki. Onu yapacağım. Kafamı toplayayım. <laughs> Yani Ramazan'da biraz zor oluyor. Onunla alakalı da yorumlarımı ilerleyen videolarda yorumlayacağım. Beni izlemeye devam edin. Tavsiye edin. Takdirleriniz için teşekkür ediyorum. Linkleri paylaşın. Abone sayımız artsın. Öpüyorum hepinizi sevgiler.